Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugünkü konumuz 2 local coin nedir? ICO'dan alınır mı? Alırsak kısa vadede 3, 5, 10 veya 20x kazandırır mı? Ve aynı zamanda cevaplayacağım sorulardan bir tanesi de 2 local coin'in ICO'suna nasıl katılır ve nasıl para transferi yapılır? Hadi buyurun başlayalım. Şimdi bu kripto parayı nereden buldunuz derseniz ben çok uzun süredir ICO'ları takip ediyorum ve beğenerek kullandığım sitelerden bir tanesi ICO Marks. Şimdi bu site bize çok güzel özellikler sağlıyor. Mesela bazen bir film izleriz. Film izlemeyi seçerken yani seçtiğimiz filmleri neye göre sıralandırır? IMDb puanına göre. İşte bu sitede böyle bir puanlandırma sistemi var. Mesela ilk kripto paralara baktığımızda işte puanlar belli. 7.4, 7.7, 5.4, 8.3 gibi. Ben tabi bunların çoğunu araştırdım. Araştırmalarım sonucunda aklıma yatan en mantıklı kripto para 2 local coin oldu. Şimdi bunun nedeni birincisi sadakat platformu olması. İkincisi biliyorsunuz artık DeFi projeleri geçen seneden beri bayağı popüler oldu ve kazandırma oranları çok yüksek. Üçüncüsü de bir bankacılık sistemini ele alıyorlar. Bir de daha önce hiç yapmadıkları bir şeyi yapmaya çalışıyorlar. Yaptıkları şey de geri ödemeyi blockchain zincirine işlemek. Gerekli bilgileri açıklama kısmına koyacağım. Siz orada 2 local coin'in ne olduğunu, amacının neler olduğunu, ne güttüğünü ve ekibi de araştırabilirsiniz. Evet, 2 local coin'in ana sayfasına girdiğimizde gördüğünüz gibi böyle bir tema karşılayacak sizi. Güzel bir arayüz. Şuradan akşam bakıyorsanız gözleriniz yorulmasın diye gece modunu alabilirsiniz. Ben videoyu akşam çektiğim için böyle kullanacağım. İkincisi, kripto para analizi yaparken yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi white paper'ına bakmak. Şimdi white paper'ın da hangi amaca hizmet ettiklerini, amaçlarının ne olduğunu, işte yol haritalarını ve aynı zamanda ekibi görebilirsiniz. Evet, ekibin CEO'su Anthony Chang. Bu adamı YouTube üzerinden araştırdığımda birçok seminer vermiş, blockchain üzerine çok araştırma ve geliştirme yapmış bir insan olarak karşıma çıktı. Hani sürekli soru cevapları var. Sürekli Twitter veya LinkedIn'de aktif. Yani sadece bu kripto para için değil, bundan önce farklı farklı platformlarda da çalışmış. Şimdi white paper'ından sonra 2 local coin'in ana sayfasına girdiğimizde görüyorsunuz Oğuz. Bu benim hesabım. Dün bir 138 dolarlık falan almıştım. Şimdi bunu nasıl aldığımı sizlere göstermek istiyorum.
Şimdi gönderim ve fee ücreti düşük olduğu için Stellar Lumens'i ben seçiyorum. Çünkü şu an Bitcoin ve Ethereum çok yüksek gönderim bedeli var. Evet, Stellar Lumens'i nasıl göndereceğiz onu söyleyeyim. Şurada zaten Stellar'ı seçtiğinizde bir de burada ne kadar, yani kaç dolarlık alım yapmak istiyorsunuz diyor. Ben örnek olarak Paribu hesabımdan buraya Stellar göndereceğim. Lakin bir şeye bakmam lazım. Şimdi Paribu hesabımda benim 500 TL var. 500 TL'ye gidip Stellar alacağım. Aldığım Stellar'da Paribu'dan burada, yani bu sayfada bana verecekleri XLM adresine göndereceğim. Şimdi bir saniye. 500 bölü 8.38 eşittir 59.60. Şimdi ben buraya işte kaç dolarlık alacağım diyor. Ben buraya 58 dolarlık alacağım diyorum. 20.030 adet L2L, yani 2 lokal coin bana verecek. Buy dediğimizde şurada bana bir adres verecek. Bu adrese ben XLM göndereceğim. Evet. Kopyaladım. Şimdi Paribu'ya geliyoruz. 500 TL ben Paribu hesabıma atmıştım. Ben örnek olarak Paribu'dan yapıyorum. Yoksa sürekli kullandığım bir borsa değil. Arkadaşlar ufak bir aksilik yaşadım. Yaşadığım aksiliğin sebebi Paribu borsasındaki XLM'yi transfer edecekken memo yani tag notunu zorunlu kılmışlar. Zorunlu kıldıkları için ben Paribu'dan gönderemedim. O yüzden Paribu'daki paramı Huobi'deki hesabıma Ripple olarak gönderdim. Buradaki Ripple'ı dolara çevirip dolarla da Stellar Lumens aldım. Yani huobi borsası üzerinden gideceğiz bu sefer. Şimdi balansa tıkladığımda elimdeki kripto parayı bana gösterecek. Evet, şuraya XLM yazalım. Withdraw, yani çekim. Şimdi çekim adresimiz geldi. Şimdi biz buraya iki lokalde kopyaladığımız adresi buraya yazacağız. Lakin yazdığımız zaman dikkat etmemiz gereken en önemli husus yazdığımız adresin doğru olması. Çünkü bu adreste bir harfi bile yanlış yazarsak paramız kaybolur ve bir daha da geri alamayız.
Şimdi burada tag istiyor, not istiyor yani. Buradaki memoya, taga ya da nota gerek yok. Bunu yazmasanız da olur. İşte ben Paribu'da bunun yüzünden gönderemedim. Çünkü bunu zorunlu tutmuşlar. Halbuki bunu yapmadan da karşı tarafa gönderebiliyoruz. Çünkü ben dün gönderdim. Şimdi bugün tekrar gönderiyorum size göstermek için. Şimdi kontrol ettiğimizde hesap doğruydu. Şimdi burada 140 diyor. Fakat ben bunu 139 yapacağım. Çünkü gönderim ücreti bazen sorun olabiliyor. 139 adet. Evet. Verify diyoruz. İşte gönderdiğin adres bu. Risk almayın. Bunları onaylıyor musun? Onaylıyorum dedim. 138.99. Confirm diyoruz. Şimdi hem mail hem de telefon numarama gelen kodları onaylatıp gönderimi sağlayacağım. Evet, gördüğünüz gibi gönderimi sağladım. Şimdi bu gönderim 24 saat içinde hesabınıza yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, son olarak eklemek istediğim birkaç tane husus var. Onlardan bahsedeceğim. Bir tanesi, herhangi bir sorunuz falan olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Anında cevap vermeye çalışırım. Bir diğeri, Telegram ve Twitter kanallarında çok aktifler. İstediğiniz soruyu orada da sorabilirsiniz. Aynı zamanda Türk grupları da var. Bir diğeri, bakın bu ICO 30 Nisan'da sona eriyor arkadaşlar. 30 Nisan'dan sonra alamazsınız. ICO demek ön satış demek. Borsaya girdiğinde kat kat üstüne anında çıkabilecek bir potansiyele sahip kripto para. Tabii ben bunu söylerken kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece bildiklerimi sosyal mecrada paylaşıyorum. Aynı zamanda şunu eklemek istiyorum. Aşağıya vereceğim referans linkinden üye olan arkadaşlar %5 komisyon alacak. Bu şu demek, 1000 adet alınan token'ın 50 tanesi bedavaya gelmiş olacak. Umarım anlayacağınız bir şekilde anlatmaya çalışmışımdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, iyi Ramazanlar.